Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese iyi işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Skoda Kodiaq arkadaşlar. Skoda Kodiaq aracımıza LLumar A T R on beş ve LLumar Air seksen ön cam filmi uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız sıfır bayiden geldi. Ön camımıza LLumar Air seksen uyguladık. Hiçbir şekilde gece görüşünü engellemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. yüzde seksen ısı ve ışığı kesiyor. Yan camlarımıza da LLumar A T R on beş uyguladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten kaliteli ve profesyonel cam filmi yaptırmayı düşünen müşterilerimizi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese iyi işler.